Geri alacağız.
Alacağız.
İşimizi geri alacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Direnişimizin 290. haftasındayız. 5,5 yıldır biz burada işimiz, ekmeğimiz ve onurumuz için direniyoruz. Bizler bir gecede kanun hükmünde kararnamelerle işten atılmış 150 bin kamu emekçisiyiz. Öğretmeniz, doktoruz, hemşireyiz, vergide adalet isteyen vergi memurlarıyız, belediye emekçileriyiz, akademisyenleriz. Evet, bu ülkede bir gecede 15 Temmuz darbe girişimi fırsat bilinerek 6 yıl önce 150 bin kamu emekçisi sorgusuz sualsiz işten atıldı. Önümüze hiçbir hukuk yolu tanınmadı, açılmadı ve bizler sesimizi duyurmak için meydanlara çıkıp mücadele etmeye başladık. Bizler bu mücadeleyi verirken birçok hukuksuzlukla karşılaştık. 5 kere tutuklandık bu alanda. Hakkımızda sayısız davalar açıldı. Hepsinden beraat ettik. Evlerimizde operasyonlar düzenlendi, yetmedi. Ve tüm bunlar karşısında bedel ödemeyi göze alarak bu alanlara çıkıp sesimizi yükselttik. Mücadelemiz devam etti. Geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanun hükmünde kararnamelerin sonuçları, OHAL'in sonuçlarıyla ilgili bir rapor sunduk. Bugün aramızda yok ama akademisyen, o da ihraç akademisyen bir arkadaşımızın hazırlamış olduğu bilimsel raporu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sunduk. Tam 146 hak ihlalinden bahsediyor. Bunlar bizlere uygulanan hak ihlalleri. Fakat aslında kanun hükmünde kararname dedik özetle tüm bir Türkiye'yi kapsamaktadır. İşte bu ülkenin nasıl yönetildiğinin en net göstergesidir. Faşizmle yönetilen bu ülkede bir gecede işten de atılırsınız, bir gecede eviniz sabaha karşı düzenlenen bir operasyonla sosyal medyada bir şey paylaştığınız için, sokakta geçerken bir şey konuştuğunuz için, ihbar da yapıyorlar çünkü, tutuklanabilirsiniz de. Hiçbirimizin güvenliği yok. Hepimizin geleceği tehlike altında. Bütün bunları anlatmaya çalıştık. Tüm bu yapılanların sebebi yoksulluğumuzu, açlığımızı, Duyurmayalım diye sesimizi bastırma girişimleridir. Bunların hepsini biliyoruz. Eğer biz bu alanlarda çıkıp bu mücadeleyi vermemiş olsaydık, bugün aslında hiç kimse rahat rahat konuşamaz olurdu. Bugün size bir olaydan bahsetmek istiyorum. Hep başkalarının hikayelerini anlatıyoruz. Evet, faşizme karşı demokrasi mücadelesi verdiğimizi söylüyoruz. Bunlardan bir parçayı anlatmak isterim. Dün Ankara'da iki çocuk babası genç bir müzisyen bilmediği istek yapıyorlar. Şarkıyı bilmediğini söylüyor. Bunun için öldürüldü. Onur Şener. Şimdi bu müzisyeni öldürenler Çalışma Bakanlığı'nda iki tane müfettiş, Sanayicilik Bakanlığı'nda bir tane çalışan mühendis. Geldiğimiz noktaya bakın dostlar. Bir müzisyen eğlence mekanında şarkıyı bilmediği için 3 kişi tarafından katlediliyor. Kim bu insanlar peki? Bu insanların niteliğine bakıyoruz. Çalışma Bakanlığı'nda çalışan iki tane mühendis, iki tane müfettiş, bir tanesi de mühendis. O da yine devletin bir kurumunda çalışıyor. Nasıl bir şey bu ya? Nasıl olabiliyor bütün bunlar? AKP iktidarı 22 yıl boyunca bu ülkede iş hayatında olsun, çalışma hayatında olsun, kurumların içerisinde olsun, ahlaksızlığı, yozlaşmayı, her şeyi benim istediğim şekilde yaparım diyeni oluşturmaya çalıştı. Bunu oluşturmaya çalıştı. Ve biz bugün bunun sonuçlarını yaşıyoruz. Bugün Çalışma Bakanlığı'nda iki müfettiş, memur, yine bir mühendis, bakanlıklarda çalışan bir mühendis, istemediği bir şarkıyı, ya istedikleri bir şarkıyı çalmadığı için bir müzisyeni öldürüyorlarsa, Allah rahmet eylesin, evet. Bu ahlakın, bu kültürün, bu eğitimin sonucudur. Bütün bunlara dur demeye devam edeceğiz. Onur Şener'in de davasının takipçisi olacağız. Onu anlatmaya devam edeceğiz. Bütün bunlar konser yasaklamalar, festival yasaklamalar, istemedikleri her şeyi, kendilerinin dışında başka düşünen insanların yaptığı her şeyi yasaklamalar, benden başka kimse yok, benim söylediğim olacak, benden başka kimse konuşmayacak demenin sonucudur. Bu çok büyük bir baskıdır. Biz bu baskıları ifşa ettiğimiz sürece, anlattığımız ve buna dair mücadele ettiğimiz sürece aslında tarihe bir not düşüyor ve geleceğimizi biz kendi ellerimizle tesis ediyoruz.
Bununla uğraşıyoruz. Bunun mücadelesini veriyoruz. Bizler işimize geri döneriz. Bu bir hukuksuzluk. Hiç kimse bir memuru öyle sorgusuz sualsiz işten atamaz. Tabii ki bu hukuksuzluk giderilecek. Tabii ki bizler işimize geri döneceğiz. Ama ülkemizin daha fazla karanlığa karışmasını engellemek için buradayız. Onur gibi müzisyenler ölmesin diye buradayız. Biliyor musunuz? 2 tane müzisyen işte tüm bunlar olmasın diye açlık grevi yapmış ve bu açlık grevi sonucunda da ölmüştü bu ülkede 2 yıl önce. Evet, önden söylüyoruz biz. Bizler anlatmaya çalışıyoruz ama sesimizi çok fazla duyuramıyoruz.
Ama uyuyanlar uyanmadığı müddetçe düzelmez.
Aynen öyle arkadaşım. Uyuyanları uyandırmak için buradayız. Uyuyanları uyandırdığımız sürece aslında bizler kazanacağız.
Uyanmayan hiç kimse,
Uyanmıyor, uyanmıyor.
uyanmayan hiç kimse yok ama hesabına geliyorlar.
İçinde.
Yani.
Çünkü cepleri sıcak, çorba pişiyor. Tabii ki yaslanıyorlar adam.
Mücadelenin içindeyim, uyanmıyorlar.
Uyanmayan hiç kimse yok, yalandır.
Öyle düşünmeyin ya.
Herkes uyanmış,
İçindeyim, içinde.
Gezi olaylarını biliyor musunuz?
herkes biliyor ama hakaret, zulüm
Gezi
Diyalogtayım yani.
hala devam ediyor.
olaylarını biz yaptık. Bak, o uyanmayan dediğimiz halk yaptı.
Diyalogtayım.
Kulağımızı tıkandırıyoruz biz.
İnsanlar baskıya karşı mücadele etmeyi biliyor.
Hesabımıza geliyor.
Nerede baskı ya? Ne baskı ya?
Bugün, lütfen beyefendi, bugün
Ben şeyden geliyorum. Avrupa'dan geliyorum ya.
Sen Avrupa'yı bahset.
İran'da
Ne baskı ya? Ne
Avrupa'dan bahset. Sen Avrupa'ya git o zaman.
Kılık kıyafetten bahsediyorsun.
boş ya. Boş ya.
ne söylüyorsun ya?
Bomboş şeylerden konuşuyorsun.
He?
Boş.
Amca zalim zalim onlar.
Sen neden doludan mı konuşuyorsun?
İnsanlar açlıktan ölüyor.
Böyle işte, böyle.
Bu da gitmiş Avrupa'da çalışıyor.
Kıyafetten bahsediyor.
Cebi dolu konuşuyor.
Güvenliğimiz yok, güvenliğimiz.
Hiçbir şeyimiz yok. Bir tane sanatçı, genç bir sanatçı istemediği bir şarkıyı, bilmediği bir şarkıyı söylediği için öldürülüyor ya.
Korktuğumuz bir ülkede yaşamayı başarmaya çalışıyoruz. Adam peşindesin. Bu ülkenin insanların, çoluğunun, çocuğunun, kadınlarının özellikle vebalı sizin gibi düşünenlerin, oy verenlerin üzerinde.
Yok yani yaşam hakkımızı elimizden alıyorlar ya.
O vebadan nasıl kurtulacaksınız onu düşünün bence.
Güvenliğimiz yok bu ülkede. Her şey gelebilir benim başıma, biliyor musunuz burada?
Peki, tabii ki.
Evet, sen şimdi çıkarsa seni hemen Silivri'ye götürecekler.
Valla ya bunlar her seferinde götürüyor zaten.
Onun için duruyorum, destek için.
Bunlar her seferinde götürüyor zaten. O değil.
Destek için, evet.
2 hafta önce burada geldi, beni dövmeye çalışıyordu ya.
Eleştirdim mi bile bu ülkede 20 yıldır ceza suç oldu. Suçlular dışarıda, FETÖ'cüler herkes dışarıda ama ağzını açtım, eleştirdim, içeridesin. Bunu gör.
Aynen öyle. Bizler bunları eleştirmeye devam edeceğiz ve mücadele etmeye devam edeceğiz.
Senin şikayetin 30-40 yıldan beri meclis çözemiyor. Ben sen çözeceğiz. Biz ikimiz garibanız.
Evet.
Bizi hapishaneye tıkandıracaklar.
İşte biz onları harekete getireceğiz abla.
Bizi aç susuz bırakacaklar. Sahibimiz de yok. Meclis çözemeden ben sen çözemeyiz.
Ama bir arada Olursak çözeriz.
Beyinsiz
Biliyorsun bizleri günlerce günlerce bizi katlediyorlar.
Evet.
Acaba biz diyebilir miyiz biz anayız? Biz insanız.
Yanlış kılık kıyafetten var.
Demiş miyiz? Sözümüz, sazımız kitaba geçmiş mi? Ya da kimse kulak vermiş mi analara, bacılara, kardeşlere?
Sadece şu ekonomiden taşlardılar.
Bizi kastediyorlar.
Taşlardılar onu, taşlardılar. Çıt yok hiçbir yerde.
Katlediyorlar bizi, görmüyorsunuz.
Ne pazarda ne markette.
Daha seninle, benimle, onunla bitmiyor.
Niye? Ülkeyi onların adamı yönetiyor diye.
Meclis, adalet ve din, iman, hak, hukuk çözecek.
Aynen öyle.
Bunlar olmadıkça hiçbir şey olmaz.
Adalet istiyoruz biz zaten. Aynen ablacığım.
Yüreğimizi kan ağlıyor da yıllar boyunca. Biz daha yorulmuşuz.
İşte sizler bak biliyor musun?
Emin ol biz yorgunuz.
Yorgunuz evet, doğru söylüyorsun.
Biz yorgunuz. Sana başarılar dilerim.
Bu alanda teşekkürler. Bu alanda insanlar geliyorlardı ve sadece izliyorlar. Şimdi konuşabiliyorsunuz.
Mücadele ediyorum, içindeyim ama anlamıyorlar.
Evet.
Gerilmekten başka bir şey olmuyor.
Anlayacaklar, hiç öyle düşünmeyin. Biz kendimize güvenelim, halkımıza güvenelim, o yeter. Evet, bugünkü basın açıklamamız burada sona erdi. Biz Onur Şener davasının takipçisi olacağız. Onu anlatmaya devam edeceğiz. Allah'tan rahmet diliyoruz kendisine.
Böyle düşüncelerin yanındayım her zaman.
Yakınlarına da sabır diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Helal olsun, ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.